Arkadaşlar herkese merhaba, merhaba ve en kocamandan merhaba. Yine bir video ile beraber sizlerle beraber hep beraber Patroncum kanalında buluşmaya devam ediyoruz. Bugün yine harika bir ürünün kutu açılışını ve tanıtımını sizlerle beraber yapacağız. Ürün kargodan geldiği gibi videoyu çekmeye başladık. Biraz ağır bir ürün. Bakın hiç biz de açmadık. Sizle beraber ilk açıp bakacağız nedir ne değildir. Yalnız bizler bu ürünleri alırken tamamen kendi imkanlarımızı alıp sizlere tanıtmaya göstermeye çalışıyoruz. O yüzden siz de şu kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız, paylaşırsanız falan filan biz de çok mutlu oluruz. Bu aldığımız ürün 45'e 90 ölçülerinde bir çalışma masası, beyaz renkte, kenarları metal. Gayet görünümü şıktı görsellerde. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bakın ben de sizlerle beraber ilk defa şu an açıyorum. Evet, ürünü şu şekilde açtım arkadaşlar. Güzel bir kargolama olmuş. En azından kenarları özellikle kırılmasın diye şöyle bir koruma kartonuyla beraber göndermişler. Gönderici firmaya da teşekkür ediyoruz. Şimdi bu üst kısım. Şimdi azıcık deformeler var. Önemli değil. Silince geçer diye düşünüyorum. Kenarlarını kontrol ediyorum. Kenarları gayet başarılı duruyor. Sunta yapılmış. Yani bu fiyat bandında güzel. Fena değil. Şöyle genel bir kontrol yapalım. Bu da güzel. Hemen şöyle diğer detaylarına geçeceğim. Burada belirttiğim gibi ayakları var. Ayaklarını göndermişler yine metal bir şekilde. Fena durmuyor. Ürünle beraber güzel bir görsel sağlayacak. Yalnız özellikle kurulum şemasına bakıyorum. Kurulum şeması içinden çıkacak mı? Önemli bir detay. Çıkmazsa neye göre yapacağız? Görsele göre mi yapacağız bilmiyorum. Bakalım bir. Şöyle. Evet. Kurulum şemasını şu şekilde göndermişler. Basit bir kurulum şeması var. Bu yine vidaları, parçaları. Burada yine ayakları. Şöyle bir kuralım. Hadi ondan sonra bakalım. Sevgili dostlar, masanın kurulumunu tamamladım. Masa gördüğünüz gibi şu şekilde 45x 90 45'e 90. Ayakları bu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi iki tane çapraz profil tutuyor. Masayı da alttan şöyle vidalamanız gerekiyor. Yani <laughs> görüntü güzel ama sağlamlık konusunda pek bir şey söyleyemeyeceğim. Anca öyle işleri götürür diyeyim. Çok yüksek bütçelere çıkamıyorsunuz, işinizi görür. Biraz sallanıyor. Şöyle.
Üstüne ağırlık koyarsanız işte düzelir. Yani bu fiyatlara bu görüntü şık ama gördüğünüz gibi. Kullanılabilir mi? Kullanılabilir diyelim. Sevgili dostlar, şöyle bir notebook eşliğinde de görün istedim. 45'e 90 ölçülerinde dediğim gibi şu kadar bir alan için gayet ideal bir boyutta oldu. Görüntü şıklığı var. Evet, zarif duruyor. Ama keşke bacaklarını biraz daha sağlam yapsalardı. Ama gündelik işlerinizi görecek nitelikte diyorum. Bu fiyat bandında eğer arıyorsanız alabilirsiniz. Ama eğer bütçe sıkıntınız yoksa bir tık daha üstüne çıkıp yine deneyebilirsiniz. Masanın kendisi güzel. Yani üst tablası. Tek hoşuma gitmeyen konu ayakları oldu. Sağlam profil yapabilirlerdi en azından. Daha sağlam durması açısından. Bilgisayar şu şekilde. 15.6 inç bir laptop. En kenara getirdiğimde böyle bir genişlik sunuyor. Yani laptopunuzda çalışabilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz. Dediğim gibi sallanma için de üzerine biraz ağırlık koyarsanız daha etkili olacaktır. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bizler bu ürünleri tamamen kendi imkanlarımızla alıp size göstermeye çalışıyoruz. O yüzden kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, yorum atarsanız falan filan biz de çok memnun oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve cici cici kalın.